Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Android telefonu iPhone nasıl yapılacağını, yapıldığını göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Play Store'ya giriyoruz. Buradan Clean All yazıyoruz arkadaşlar. Burada Clean U I çıkıyor arkadaşlar. Buna giriyorsunuz, bunu yüklüyorsunuz. Daha sonra ortaya basacağınız size soracak hangi temayı kullanacaksınız diye. Ben Clean U I'yi seçeceğiz arkadaşlar. Girelim. Arkadaşlar Clean U I ile ilgili bir göstereceğim. Arkadaşlar biraz iPhone oluyor. Ekran kilidi haricinde telefona benzetiyor bu şekilde, gördüğünüz gibi iPhone'a benzetiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yukarı kaldıralım. Gördüğünüz gibi gösteriyor. Arkadaşlar şunda bunlar falan değişiyor. Bir de telefon değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi phone yazıyor, telefon. Buna giriyoruz. Gördüğünüz gibi değişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra rehbere girelim. Rehber değişti. Sadece o iki şey uygulamalardan o iki şey değişiyor böyle. Ama ayrıca arkadaşlar Play Store'dan falan bir şey indirecekseniz, bir bildirim geliyorsa arkadaşlar burada çıkmaz ama o. Bu bildirimi yapayım. Bu, bu kanalıma da yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.